Merhabalar, İzmir Ekol Hastanesi Üroloji uzmanlarından Operatör Doktor Osman Gücük ben. Günümüzde erkeklerin belki dile getiremediği ancak en sık yaşadığı problemlerin başında ereksiyon fonksiyonlarındaki bozukluk bulunmaktadır. Ereksiyon olmada güçlük, ereksiyonu sürdürmede güçlük genellikle erkeklerin ileri yaşta yaşadığı ana problemlerin başında gelir. Bu probleme yönelik de öncelikle halkı bilinçlendirmek en önemli protektif koruyucu önlem olarak karşımıza çıkar. Ve özellikle sertleşme güçlüğü çeken hastaların hekimlerine herhangi bir çekince taşımaksızın başvurması ve gerekli tedavileri almak için çaba sarf etmesi bizim de işlerimizi kolaylaştıran bir faktör. Biz kliniğimizde ereksiyon fonksiyonlarını daha iyi hale getirmek için çeşitli uygulamalar yapmaktayız. Medikal tedaviyle çözüm bulamadığımız hastalarda şok dalga yöntemi ya da ESWT denilen yöntem başarıyla uygulanmakta. Onun dışında yine kök hücre PRP yöntemi de kliniğimizde başarıyla uygulanmaktadır. Bunların dışında penil protez uygulamaları, mutluluk çubuğu uygulamaları kliniğimizin önde gelen ameliyatlarındandır. Bu şekilde erkeklerdeki fonksiyon bozukluğunu, ereksiyon zayıflığını ortadan kaldırabilmek mümkündür.